Fizyolojik nefes almanın başlangıç noktası burundur. Yani insanlar burundan nefes alırlar, ağızdan nefeslerini verirler. Bu şekilde oksijen seviyemiz normal seviyede tutulur. Eğer burun tıkanıklığı varsa kişide, özellikle de yumuşak dokularında, yani burun eti dediğimiz konkalarda büyüme varsa veya alerji varsa, bu daha çok geceleri kaslar gevşediğinde burun tıkanıklığıyla kendini gösterir. Bu da kandaki oksijen seviyesini düşürür. Kandaki oksijen seviyesi düştüğü zaman bu sefer vücudumuz daha çok kan üretmeye çalışır. Çünkü dokulara oksijen götürmesi gerekir. Dokulara oksijen götürmek için üretilen fazla kan e, polisitemi dediğimiz, yani hemoglobin yüksekliğiyle kendini gösterir. Ama sadece kanın e, bu elemanları yükselmez. Yani kan üretimi arttığı zaman vücudun diğer kan elemanları da artışa geçer. Bunlar da birçok hastalığın aslında başlangıç noktası. Yani aslında burun tıkanıklığı neler yapar diye soracak olursak neler yapar? Romatizma yapar, kısırlık yapar, saç dökülmesi, kellik yapar. Yani bu kadar uç noktalara kadar da gidebiliriz ve bunların hepsini burun tıkanıklığına bağlayabiliriz. Çünkü özellikle burunda koku bölgesi, hipofiz hormonu dediğimiz birçok hormonu kontrol eden beyindeki merkez, hormon kontrol merkezini etkiler. Buna bağlı olarak da erkeklerde erkek tipi saç dökülmesi, kadınlarda erken menopoz, adet düzensizliği, ağrılı adet görme gibi şikayetlere neden olabilir. Onun dışında tiroidle ilgili problemlere sebep olabilir. Çünkü tiroid stimülan hormon dediğimiz şey de hipofiz hormonudur ve tiroidin aktifleşmesini sağlayan bir hormondur. Koku duyusu veya burun tıkanık koku bozulduğunda veya burun tıkanıklığı olduğunda kişilerde tiroidle ilgili sıkıntılar görebiliriz. Kadınlarda adet düzensizliği, kısırlık gibi şikayetleri görebiliriz. Erkeklerde de erkek tipi saç dökülmesi görebiliriz. Bunun sonuçları nelerdir? E, tiroidle ilgili problem yaşadığı zaman kişiler daha çok kilo alırlar, kilo verememe gibi sorunlar yaşayabilirler. E, bu birbirini tetikleyen şeylerdir aslında, bir kısır döngü gibi düşünün. Yani kilo aldıkça horlar, horladıkça kilo alır aslında insanlar. Onu bir şekilde kırmak gerekir. Bunun çözümü de burnu açmaktır. Alerjisi varsa alerjiyi tedavi etmektir. Burun etleri büyükse onları küçültmektir. Burun kemiğinde eğrilik varsa onu düzeltmektir. Ama en başta burun solunumunu çok net ve güzel bir şekilde yapabilecek hale getirmektir hastayı.